Evet, Gaziantep'te eski garajlar başta olmak üzere şehir içindeki bütün tamircileri şehir dışına çıkarmak adına geçen yıl Kasım ayında başladığımız dokuz yüz yetmiş iş yerlik Şahin Bey Sanayi Sitemizde sona yaklaştık. Şu anda dükkanlarımızın büyük bir kısmı tamamlanmış durumda. yüzde onluk bir kısım kaldı. Onda müteahhidimiz çalışmaya devam ediyor. Şu anda belediyemiz altyapı çalışmalarına da başladı. Gördüğünüz gibi gece gündüz demeden altyapı çalışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyor. Amacımız burayı çok kısa bir süre içerisinde tamamlamak. Şu anda e, dükkan sahiplerinin ihalelerini de geçen hafta başladık. Bu hafta içerisinde de tamamlamış oluyoruz. E, geçen hafta beş yüz üç tane e, iş yerimizin sahibi belli oldu. E, yaklaşık e, üç yüz elli civarında belli olmayan e, iş yeri sahibimiz var. Onları da bu hafta içinde, bugün zaten ihale süreci devam etti. Bu hafta içinde tamamlayarak bütün iş yerlerinin sahiplerini belirlemiş olacağız. Hedefimiz e, Ocak, e, Şubat, Mart ayı içerisinde esnafımızın buraya taşınmasını sağlamak. E, Nisan'dan itibaren de burada e, esnaflarımız e, rahat, rahatça işlerini yapabilecek bir ortamda kendi e, mülkiyetlerinde, kendi iş yerlerinde mesleklerini icra edecekler. E, çoluğunun çocuğunun nafakasını kazanmaya devam edecek. Burada esnafımıza gerçekten belediyemiz tarafından bir güzellik yapıldı. Gerek e, fiyat bakımından, gerek ödeme kolaylığı bakımından, gerek K D V bakımından, gerekse teminatların e, peşinata sayılması bakımından elimizden gelen bütün e, güzellikleri esnafımıza yaptık. İnşallah burası Gaziantep'in ticaretine, sanayisine güç katacak, enerji katacak. Ben şimdiden sanayi sitemizin, e, Gaziantep'imize, Şahin Bey'imize ve tüm esnaflarımıza ve Gaziantep halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.